Merhaba OyunKulesi izleyicileri. Bugün Red Ball dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Adamı sıkıştırdım.
Yani
Namaz yapma. Karısıyla geldi.
bölümlerimiz dediğim gibi çok zorlaşmaya başladı. elli üçüncü seviyedeyiz.
Abi. Benim
Hmm.
Karısı varmış böyle. Arabadan çıktı karısı.
Ama
Karısı işte benim bu. Soruna gidiyor. Ha? Karısı dayı mı diyecek?
oyunumuzu ne olursa olsun bitireceğiz çocuklar.
Ee?
Ya sen niye harcadın zaten abi?
Hop, buradan da düştük yeniden.
Abi hakikaten harikaymış.
Ne olsun İsmail?
Okla, oklara denk getirmem lazım ama
Bak şey istiyorsun. Kosa atalım. Yok kosa atalım.
Niye?
hop ok yukarı doğru yaylandırıyor.
Yok tramvay gelecek, yok polis gelecek.
Hop ondan ona, evet. O son anda. Tekrardan o bu sefer ilkinde düştüm. Hop hop. Evet, buradaki oka. Şimdi buna. Tekrar, evet, az kaldı. Son mu?
İfade vermiyor.
Evet.
İfade vermiyor.
Oldu bu sefer. Işınlandım ve başka bir yere geldim.
Dedi ki bak yok bütün
Burada lazere değecektim az daha. Evet, şu herhalde lazer açmamız gerek.
Şikayet Hayatımda böyle bir şey dememiş. Yok devam etti.
Yukarı doğru
İnsan.
zıplayalım. Evet, iki tane. Ve ah! Gelemedim. Oradaki yeşile, oradan da beni elektrik çarptı. Yanlış yere yaylandım. Bir kere daha zıplıyoruz. İkiden sonra yok oluyorlar. Ah, inanamıyorum. Üstüne düştüm. Tekrardan. Tekrar zıplayalım. Sonra yok oldu. Sol tarafa geçelim. Zıplayalım. Bekleyelim. Yine zıplayalım ve hop, o da yok oldu. Alt taraftakilerin üstüne gelmem lazım.
Normalde bunu
Hop, nereye fırlattılar acaba?
dava edemiyorum.
Göremiyorum ki.
Sigorta şirketini dava edebilirim.
Nereye gidiyorum? Nereye düşeceğimi anlayamadım. Ama bayrağın oraya gitmem lazımmış.
Sigorta şirketi alamaz. Yani ben alamıyorum. Ama o sene kalabilirim. Şimdi yarın güzel bir dilekçe yazdım ben böyle.
Oradaki oklardan hızlı şekilde atlamam lazım. Yukarı doğru uçmam lazım.
İşte artık zaten
Tekrar zıplayalım. Aşağıdaki oklardan hızlı şekilde hop.
Sigara için niyeti parası o da gidiyor ya.
Evet, oldu.
Öyle bir şey varsa.
Yeni bir bölümümüze geldik ve asansör var burada.
Akciğerler yeter işte de.
Yukarıdaki üç tam zıplayacaktım, yetişemedim.
Sigara içme, iç Allah bekle, bırakmaya bak, bak sigara.
Evet, yukarıdaki
Ama da kanki sana böyle bir şey lazım ara.
üçgenlere tıklayıp lazeri kapatıyoruz.
Belin ağrıyor senin. Sen anca belin ağrısı bu gelir kanki damacana.
Anladığım kadarıyla
<laughs> Adamı gördük koca damacana. Adam böyle baba ara.
tek diyelim.
Bu turşu şişesi abi.
Asansörümüz gelsin. Evet geldi. Şimdi değdi, kapandı.
Nasıl
Tekrardan hızlı hareket etmemiz lazım.
Ne şuna bak lan.
Hemen diğer üçgene değmem gerekiyor.
Aa evet.
Süreyi uzatmam için.
Ulan damacana adamın sesini koyuyor.
Evet ama asansör gelmedi bu sefer de.
Sana böyle bir şey lazım ha. Benim sana bunu arıyor ya.
Zamanlama çok iyi olması lazım. Hayır, tabii ki de hayır. Biraz daha nasıl yapmam lazım?
Adamı Türk diyor bardak.
Bence asansör. Bekle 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 şimdi.
Ha?
Evet evet. Evet, çabuk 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 çabuk. İşte bu kadar.
Aa bu ne ağzına bir şey var amına.
Bir bayrağımıza daha ulaştık.
Damacana lan. Yok.
<clears throat> elli dördüncü seviye. Asansörümüze zıpladık. Diğer ikinciye zıpladık ama az önceki taktiği kullanmamız lazım. Bekleyip asansör giderken üstüne zıplamam lazım. Evet, işte böyle olacaktı ama maalesef yetişemedim. Şimdi olacak ama. Haydi bakalım, olmadı. Evet, bekleyelim, zıplayalım. İşte şimdi tekrar zıpla zıplayalım. Maalesef yine elektrik çarpıyor. Bu sefer olacak gibi zıpladım ve bayrağımıza ulaştım. Şimdi hop hop. Burada ne var acaba? Nereye doğru gidiyoruz? Aa, ışınlanma yeri. Beyaz mı? Aa, beyaz ışınlanmıyor. Sarı. Başka bir bölüme geldik. Hop. Hop. Uhu. Boşluğa düştüm. Tekrardan hızlanıyorum. Hop. Hayır hayır hayır, hayır. Geri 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 gelelim. Buradan hızlanarak gidelim çocuklar. Hop. Buralardan nerelere uçuyoruz? Yukarı çıkmak için biraz hop. Hop. Evet. Bir bölümü daha bitirdik ve Red Ball'ımız görüyorsunuz çok mutlu. Hop hop. Oy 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 oy, başımız döndü. Ve başka bir yere ışınlandık.
Red Ball oynuyorum şimdi.
elli altıncı seviye.
Müsaitsem anneden seslendirme yapacağım. Hı.
Yani uçtuk gittik. Buradaki şimdi anladım. Yukarı doğru olan ok işaretlerinin üstüne değersen yukarı doğru gidiyorsun. Aşağı doğru işareti değersen ok işaretlerine aşağıya doğru gidiyorsun. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Yukarıdaki ışınlanma yerine gitmemiz için Şimdi şu ok işaretini uçtuk. Orada ok işaretine deyip ne yapmamız lazım? Anladım. Şurada evet. Bakın aşağıya doğru yaylanıyorum. İki ok işareti. Biri yukarı tepiyor beni, biri aşağıya ama hayır. Sağ tarafa geçmem lazım gibi duruyor. Evet. Red Ball'u yaylandırıp şu alt bölümden geçmem lazım. Çok az kaldı. Bir taraftan oyun oynarken bir taraftan bölümleri çözmek de çok zor. Ama siz yapabilirsiniz çocuklar. Eminim. Benden daha kolay yapabilirsiniz. Uçtum aşağıya. Tekrardan hop hop. Hadi Red Ball çabuk hızlı yaylan. Yukarı aşağıya yukarıya hop. Evet çok az kaldı. Şimdi ama olmadı. Hadi Red Ball. Haydi Red Ball yapabilirsin. Daha hızlı. İşte böyle. <clears throat> Evet, şuradaki lazeri kapattım. Oradan geri dönmem gerekecek herhalde. İnanamıyorum. Aynı yere geri geldim çocuklar. Bazı yerlerde gerçekten çok zorlanıyorum. Siz yapabilirsiniz belki. Siz çabuk geçebilirsiniz ama ben bazı bölümlerde gerçekten çocuklar çok takılıyorum. Yine uçtum yukarıya, denk getiremedim. Ama pes etmek yok. Az daha olacaktı. İşte tekrar geldim şu ok işaretine. Geldikten sonra nereye gitmem lazım bilemiyorum, bilemiyorum. Ok işaretini aşağıya doğru yaptıktan sonra kırmızı topumu nereye doğru sürükleyeceğimi bilemiyorum çocuklar.
Hop. Geldik. Şimdi burada lazerimizi açtık. Şimdi ne yapmamız? Evet, anladım. Doğru da yaptık. Allah, yine aynı yere geldik. Neyse. Burayı çözdük. Buradan karşıya geçmemiz lazım. Hızlanarak. Hop. Evet, geçtik. Ve bu bölümümüzde geçiyoruz. Şimdi yukarı bir ok işaretimiz var. Allah gitti. Şöyle bekleyip şu hayır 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 hayır. Şurada bekleyip diğerine diğer ok işaretine değmemiz lazımdı ama. Evet, olacaktı son anda. Bir dakika. Geri gelip hızlanmam lazım. Evet, oldu. Şimdi aynı hareketi diğer oka yapmam lazım ve hop uçtum. En azından olayı öğrendim. Şimdi hızlanmam lazım. Evet evet ama ayarlayamadım. İşte böyle. Şimdi yukarıya. Tekrar aşağıya doğru bir ok işareti var ama nereye gidiyorum göremedim. <laughs> Ben nereye gideceğimi göremedim çocuklar. Aş- evet, bir aşağıya gitmeyecekmişim ve buraya kadar. Hop, geri dönüp. Evet. Evet. Oluyor. Geri dönüp buradan oho ışınlanıyorum. Ha, elektriğe çarpıldım. Yani ters şekilde bana biraz zor geldi. Aşağıya doğru zıplamak. Ama şimdi alıştım. Tekrar ateş edecek. Zıplayalım. Hop, yok oldu. Evet çocuklar, şimdilik bu kadar. Bir sonraki Red Ball oyunumuzu izlemek istiyorsanız OyunKulesi kanalımıza abone olun. Burada sonlandıralım. Görüşmek üzere çocuklar.